Sizlere hem dahi hem çılgın hem de olabildiğine kötü bir karakterden bahsetmek istiyorum. Dr. Ivo Robotnik, namı diğer Eggman. Yumurta, yumurta, yumurta.
Naber Yumurta?
1991'de oyun dünyasına hızlı bir giriş yapan Sonic, yanında ezeli düşmanı olan Eggman adlı birini de getirmişti. Naoto Oshima tarafından tasarlanan bu karakter aslen çılgın bir bilim adamıydı. Peki bu karakterin tasarım anlamında epeyce bir öncesine gittiğini söylesem, 1900'lü yılların başlarında Amerika'da başkanlık yapan birinden ilham alındığını mesela. Karşınızda Theodore ya da kısaca Teddy Roosevelt. Kendisi Amerika Birleşik Devletleri'nin 26. başkanı. Eggman'le ne ilgisi var derseniz, Eggman'in Theodore Roosevelt'in pijamalı bir karikatüründen esinlenerek tasarlandığı söylenir. Gözlükler, bıyıklar ve anlamsız yüz ifadesi. Gerçekten de şöyle bir baktığımızda benzerlikler var. Tabii görünüm itibariyle şişman, kel, yumurta kafalı, pala bıyıklı, eğik burunlu, kırmızı ceketli bir bilim adamıdır Eggman. Şişman vücudu tıpkı bir yumurtayı betimler.
Naber Yumurta?
Peki Eggman diye bildiğimiz bu karakterin niçin Dr. Ivo Robotnik diye bir ismi daha var derseniz cevap olarak çok kısa özetle batılılaştırma çabası diyebiliriz. Ana vatanında yumurta olarak isimlendirilen dostumuz yurt dışına çıkarken Dr. Ivo Robotnik oluyor. Tabii burada şöyle bir şey de var. Her ne kadar bir hikaye işleyişi, yani Eggman'in doğuş hikayesi oyunlarda anlatılmasa da bu açık yine batılı çizgi romanlar tarafından kapatılacak. Birazdan buraya geleceğiz. İlginç bir şekilde Eggman'in IQ'su 300'dür. Bu da yeryüzünde yaşayan en zeki insan olduğunu gösterir fakat tuhaf olan her defasında bir kirpiye yenik düşmesidir. Dostumuz aslen bir mucittir. Death Egg, Robot Death Egg, Metal Sonic ve benzeri birçok icadı bulunduğu çağın ötesinde işlerdir. Belki de sıradan bir insanın asla yapamayacağı robotik tasarımları vardır. Hatta 2020 yılında gösterime giren Sonic filminde Sonic'in sadece bir saç telinden inanılmaz derecede büyük bir enerji açığa çıkarmayı dahi başarmıştır. Ancak dediğim gibi her defasında bir kirpi tarafından da yenik düşer. Bu da 300 IQ meselesini biraz daha düşünmemizi sağlar. Gerçi 300 IQ demek illa müthiş bir zekaya sahip olmak değildir. Yapılan son araştırmalar zekanın yüksek IQ olmadığını söyler. Bu görüşe göre zeka dediğimiz şeyin öğrenilecek bir şey ve her türlü koşula uyum sağlama yeteneği olduğunu baz alırsak Dr. Ivo Robotnik'in kirpi Sonic'e karşı bu denli yenilgilere maruz kalması gayet normal. O evet 300 IQ'ya sahip bir mucit, belki bir dahi ama herkesten akıllı ve her zaman bir adım önde olan bir adam değil.
面白い。
Tamam, iyi, hoş ama bu yumurtanın amacı ne? Bu dinmek nedir bilmeyen öfke ve nefretin kaynağı nereden geliyor? Eggman'in ya da diğer adıyla Dr. Ivo Robotnik'in en büyük gayesi Sonic evreninde büyük bir öneme sahip olan Kaos Zümrütlerini ele geçirmek ve gezegenler arasında Eggman İmparatorluğunu kurmaktır. Sözde evrene ve zamana hakim olmak isteyen bu pala bıyıklı dostumuzun bitmek bilmeyen hırsı da bir noktada buradan gelmektedir. Her şeyi kontrol etmek. Öte yandan Dr. Robotnik'in bir bağlamda megaloman olduğu da söylenilebilir. Örneğin yaptığı minyon robotlara kendi isminden ilham alarak Badnikler adını vermiştir. Dr. Ivo Robotnik'in dahice tasarladığı Badnikleri. Uzun lafın kısası Eggman hem dahi, hem çılgın, hem kötü hem de doğuştan gelen bu özel yeteneklerinin farkında olan bir adam. İşin kötüsü bu farkındalığı belki de kendisini herkesten üstün görmesi gibi bir egoizm doğurmuş diyebiliriz. Şimdi buraya kadar Eggman'in nedenli dahi, nedenli çılgın, nedenli kötü bir karakter olduğundan bahsettik. Peki Eggman dediğimiz bu adam gerçekten de hep böyle kötü müydü? Videonun başlarında anlattığım üzere Eggman'in oyunlarda geçen bir hikayesi yok. Bilakis yine videonun başlarında anlattığım gibi bu açığı kapatan çizgi romanlar var. 1993 yılında Fleetway isimli İngiliz şirketi tarafından basılan Sonic çizgi romanında Dr. Ivo Robotnik'in hikayesi şöyle anlatılır. Dr. Ovi Kintobor ki kendisi Dr. Ivo Robotnik isminin gördüğünüz üzere ters çevrilmiş hali. Bir yeraltı laboratuvarında çalışan Kintobor, gezegendeki tüm negatif enerjiyi emmek için bir makine tasarlar. Amaç Mobius gezegenindeki tüm kötülükleri yok etmektir. Hatta bu sıralarda kirpi dostumuzla yolları kesişir ve ikili arasında bir arkadaşlık kurulur. Dikkat edin, serinin kahramanı o günlerde kahverengi. Neyse, Sonic etkileyici hızı sayesinde Kintobor için yardımlarda bulunur. Bu hızdan etkilenen Kintobor ise Sonic için bir ayakkabı icat eder. Kintobor'un verdiği bu ayakkabı sayesinde Sonic ses hızından daha hızlı koşabilir hale gelir ve bu yeteneğini bahsi geçen deneylerde kullanır. Fakat bu deney esnasında bir kaza gerçekleşir ve ortaya çıkan patlama yüzünden Sonic'in rengi kahverengiden maviye döner. Yani çizgi romandaki hikayeye göre bizim yıllar yılı mavi diye bildiğimiz Sonic öncesinde kahverengiymiş. Bunu şu anda ilk kez duymuş ve biraz daha saçma olduğunu düşünüyorsanız yalnız değilsiniz. Ben de okuduğumda epeyce bir şaşırmıştım. Ama asıl bomba hikayenin devamında gizli.
Yaşanan bu kazanın ertesi gününde Sonic yeniden laboratuvara gelir. Misafirperver Kintabor'sa küçük dostumuza yiyecek bir şeyler ikram etmek için mutfağa ilerler. Fakat buzdolabında tek bir çürük yumurta vardır. Kintabor bu yumurta sadece 6 aylık, biraz tuzla daha iyi hale getiririz falan derken kablolara takılır ve bir kazanın daha yaşanmasını sağlar. Yaşanan bu kazanın sonucundaysa nazik bir bilim adamı olan Kintabor, megaloman Ivo Robotnik'e dönüşür veya hem görünümü hem de fikirleri açısından çürük bir yumurtaya dönüşür de denilebilir. Artık kirpi dostumuzun kahverengi olmasına mı, bir kabloya çarpmanın sonucu işlerin buralara kadar gelmesine mi veya sadece 6 aylık çürük yumurtanın biraz tuzla daha iyi hale gelmesine mi şaşırırsınız? Orasını bilemem ama çizgi romanda verilen hikayenin özeti kısaca böyle sevgili arkadaşlar. Hatta sonraki sayılarda aslında kazaya sebebiyet veren kişinin zamanda yolculuk yapan Sonic olduğu da söylenir. Sebebinin ise gelecekteki bir yıkımı durduracak kişinin yalnızca Ovi Kintabor olduğu ve onun Ivo Robotnik'e dönüşmesi için bu kazanın gerçekleşmesi gerektiği tarzında şeyler de var. Biraz Terminator kafasında tasarlanan bir hikaye ama oralara pek girmeyelim. Söylediğim gibi hikaye kısaca böyle. 2001 yılında Sonic Adventure 2 oyunu ile oynanabilen bir karakter haline gelen Eggman aynı zamanda Sonic oyunlarındaki oynanabilen ilk insan karakterdir. Hatta bu oyunda ve hemen 2 sene sonrasında yayınlanan Sonic X isimli dizide Eggman'in büyük babasıyla tanışırız. Kendisi Kirpi Shadow'u tasarlayan Profesör Gerald Robotnik'tir. Hiç şüphesiz bizim yumurta adamın imajını nereden aldığını da böylelikle görmüş oluyoruz. Velhasıl kelam Eggman oyunlar, animeler, çizgi romanlar vesaireler derken en nihayetinde beyaz perdeye de uyarlanır. Kendisine bu rol için hayat veren şahıs başarılı aktör Jim Carrey'dir. Vallahi açık konuşmak gerekirse ben bir sinema eleştirmeni değilim ama filmleri izlemiş biri olarak, neredeyse bütün Jim Carrey filmlerini izlemiş biri olarak konuşursam nereden baksanız ince bir işçilik var. Böylesine dahi, böylesine çılgın, kötü bir karakteri bence herkes oynayamaz. Jim Carrey de bence fazlasıyla hakkını vermiş rolünün. İzlemediyseniz filmleri izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Şu videoda oyunlardan uyarlanan filmleri yerden yere vurmuştum. Genellikle kötü olduklarını söylemiştim ama Sonic filmini unuttum diye hatırlıyorum. Dolayısıyla buradan telafi edersek benim kanaatimce Sonic filmleri başarılı bir oyun uyarlamasıdır. Genelin aksine iyidir. Jim Carrey de söylediğim gibi rolünün hakkını fazlasıyla vermiştir. Seyredin, seyrettirin diyelim ve videomuzu burada bitirelim. Dr. Ivo Robotnik'in hikayesini izlediniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Discord, Instagram gibi sosyal medya hesaplarım açıklamalarda mevcut. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Naber Yumurta?
Ne oluyor ya? Ha. Ha. Ha.
Sizlere bir adamdan bahsedeceğim. Bu adam Emir Özdemir. O iyi bir çocuk. Kendisinin bir YouTube kanalı var. Oyunların hikayeleri ve incelemeleri üzerine içerikler oluşturuyor. Birçok oyunun hikayesini yapmasına rağmen en çok izlenen videosu God of War. Kratos onun için ayrı bir yere sahip. Öyle ki bazen kendisini Kratos bile sandığı olabiliyor.
Boy, I do not know. Boy, feed us.
Her neyse, Emir'in ayrıyeten sigortalı bir işi var. Çünkü Emir bir aile babası. Hayatının devam etmesi için çalışmak zorunda. Emir paydos ettiğinde akşam saat 18.00 gibi evinde oluyor. Gelir gelmez ellerini yıkayıp çok sevdiği oğluyla oyunlar oynuyor. O ailesiyle ilgilenen birisi. Emir gibi olun çünkü Emir iyi bir adam. Emir oğlu uyuduktan sonra yeni bir mesaiye daha başlıyor. Bu mesai akşam saat 20'de başlayıp genelde 23 gibi sona eriyor fakat bazı zamanlar gece 1 veya 2'ye kadar uzandığı da oluyor. Emir izlediğiniz tüm videoları bu zaman aralığında yapıyor. Vakit sınırlı, imkanlar sınırlı ama izleyici de sıkıntılı. Emir'in izleyicilerden bir ricası var. Emir der ki, beyler, bayanlar, şimdi hepiniz uslu bir çocuk olun ve sakince abone butonuna tıklayıp bildirim zilini açın. Şaka şaka, böyle demez tabi ama üzülür. %89 abone olmayan kullanıcı ne lan? Yazıktır, günahtır. O halde Emir'i daha çok üzmeyelim. Şimdi üzerinize düşen görevi yerine getirme zamanı. Abone ol, bildirim zilini aç, videoyu beğen. Abone ol, bildirim zilini aç, videoyu beğen. Bildirim zilini aç, videoyu beğen. Abone ol, bildirim zilini aç, videoyu beğen. Abone ol, bildirim zilini aç.